iki bin yirmi üç yılının en beğenilen kadın tiyatro oyuncusu ödülünü vermek üzere yirmi dördüncü dönem Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Bayram Kahraman'ı sahneye davet ediyorum.
iki bin yirmi üç yılının en beğenilen kadın tiyatro oyuncusu Dilan Çiçek Deniz.
Merhabalar. Ben hep çok heyecanlanıyorum. Ee, her ödülün yeri, motivasyonu, mutluluğu benim için çok ayrı. Fakat bunu sizlerden alıyor olmak çok kıymetli. Sayenizde yeni yıla çok güzel bir başlangıç yaptım. Teşekkür ederim.